Kadir Has Üniversitesi'nin her yıl yaptığı bir araştırma vardır. Çok önemli bir araştırmadır bu. Mustafa Aydın ve akademisyen arkadaşları yaparlar bu araştırmayı. Yani her kesim, Türkiye'deki her kesim bu araştırmayı dikkate alır, inceler, oradan kendine göre sonuçlar çıkartır. Bu yılki araştırmalarında 18-24 yaş grubundaki gençlere şu soruyu sormuşlar. Kendinizi siyasi görüşünüz açısından nasıl tanımlarsınız? Siyasi görüş açısından nasıl tanımlarsınız?
Senin ortalamanın aynısı.
Şimdi cevaplar şöyle, yani bu beni çok şaşırttı.
Evet. 6-7 puan.
Çünkü bu cevapları gördüğümde ben ya bu Z kuşağı abi acayip abi gümbür gümbür geliyor bambaşka filan diyorlardı. Vallahi çok şaşırdım çünkü şimdi kendisini milliyetçi diye tanımlayanlar %23, muhafazakar 20, siyasal İslamcı 17, yani çok yüksek, Kemalist 11,5, Sosyal Demokrat 5.4, Liberal 5.4, Sosyalist 3.1, Ülkücü 2.3, Apolitik 2.3.
%20, %17.1.
Şeyler böyle.
Bak solu gördünüz mü?
Yani
Bunu senelerdir söylüyorum. Sol 7-8 haline geldi.
ya ben şimdi
Solcuyum diye kendini tanımlıyor.
bunu ben gördüğümde şaşırdım. Kadir Has Üniversitesi'ni aradık. Oradaki Mustafa Aydın Hoca ile konuştuk. Ya burada bir problem var mı? Hayır, yok. Yani bunlar doğrudur. Biz her yıl yaparız bu araştırmayı diyorlar. Sağcısı, solcusu, akademi dünyasında da saygın bir araştırmadır bu yani. Hani böyle ya bunu nerede yapmışlar filan diye elinin tersiyle itebileceğim bir araştırma değil. Böyle bir tablo da var. Yani bu 18-23
Bir teknik tanımlama yapayım müsaade edersen.
O zaman söylediğimizi teyit ediyor aslında.
gel burada abi.
Özür dilerim. Bir dakika bak.
Öyle değil mi Üstad?
Ya tabii bakın milliyetçi,
Hayır bir.
Söylediğimizi teyit ediyor işte.
bak milliyetçi
Yani sizin
Tamam teyit de.
muhafazakar,
söylediklerinizi teyit ediyor da beni şaşırttı diyorum yani.
Şöyle.
milliyetçi muhafazakar, siyasal İslamcı ve ülkücülerin oranı 65'e yakın.
Şimdi bir dakika
Genel Türkiye ortalaması da
Tabii,
pardon
aşağı yukarı aynı.
tabii, tabii.
bir şey söyleyeceğim. Bakın Kemalist demiş ya 11,5. Şimdi normalde Atatürkçü diye de bir tanım var ve bayağı bir genç de Atatürkçüyüm diyor. Fakat kodlama yapılırken çünkü Atatürk 2 ya da 3 görüş alınıyor. Görüşün hangisini birinci sırada saydıysa bir ağırlıklandırma yapıp oraya kodluyorlar. Kodlama deriz biz. Dolayısıyla bir kısmını buraya kodlamışlar 11,5 Atatürkçünün, Kemalist'te.
Bir kısmı milliyetçilerin içinde.
Ha bir kısmı da milliyetçilerin içinde.
Aynı
Bravo. Onu diyecektim.
Tamam.
şey ülkücü için de geçerli.
Ülkücü için de geçerli.
Hani adam milliyetçi.
Ama ya Zafer Bey'in söylediği şu doğru. Bak muhafazakarım diyen 20.8. Hani oyunu kesin kestirebileceğimiz kitleden bahsediyoruz. Milliyetçiyi saymıyorum. Hep söylerim, milliyetçiler seçimin kaderini tayin eder. Kime hangi tarafa verirlerse o kazanır.
Olur mu ya?
Genelde.
Yok abi, kesinlikle değil.
Ha tamam anladım.
Ya ne diyorsun sen ya?
İyi, sen dalganı geç. İyi.
Öyle olsaydı talip olurlardı abi.
İşte onu bilmedikleri için olmuyorlar. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Bak muhafazakarın oyu belli mi? Belli. Hemen hemen.
Bakın şöyle bir renkle çizelim. Siyasal İslamcı, ülkücüyü de katalım. 2.3.
Milliyetçiyi de kat abi.
Şimdi bir dakika orantısal koyacağım. Bu ne etti? 37, 38, 40. Şu üçü zaten 40 değil mi?
Evet.
Milliyetçiden 10 bile alsan, diyorum ki hayır 10 bile alsan diyorum bak. Z kuşağı anlatıldığı gibi belli bir tarafa böyle çok yığılmış değil. Çok az farklarla bir taraf önde.
Sen milliyetçiyi niye 10 alıyorsun onu anlamadım.
Bu anlatmaya çalış.
Ha, Atatürkçü olarak görüyorsun.
Milliyetçi olup da ne bileyim CHP'ye veren de var, İYİ Parti'ye veren de var.
Tamam. Tabii tabii. Yok, ben zaten partisel bir ayrım yok burada.
Hı. Ama hayır yani en azından bazı mesela sosyal demokratım diyen büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu'na verecek. Sosyalistim diyen verecek. Kemalistim diyen büyük çoğunluğu verecek. Yani şurayı toplasak ne etti?
Doğru, doğru, doğru.
11, 5, 4, 16, tamam.
6-6 de.
8, milliyetçiden de al. Yani neticede öyle anlatıldığı gibi büyük farklar yok onu anladım.
Yarı yarıya, evet.
Yarı yarıya.
Bu bana çok ilginç gelmişti. Yani ben daha çok buradan hani bir muhalif tutum, yani milliyetçilik karşıtı, muhafazakarlık karşıtı, hatta siyasal İslamcı karşıtı bir tutum bekliyordum bize yapılan propagandaların etkisinde kalarak. Öyle
Ama
Sizde mi propaganda yapılıyor?
olmadığını Kadir Has bize de çok yapıyorlar.
şimdi bakın siz de mağdursunuz aslında. Yani yıllardır bunu işliyorlar. Hepimizi kandırıyorlar. Hepimizi böyle kodluyorlar.
Evet abi, kurbanız biz.
Diyorlar ki ya işte evet aynen öyle. <laughs> Bakın. Diyorlar ki ya işte böyle Z kuşağı. Ya kardeşim çok basit bir matematik var. Hani ilk bölümde matematiği konuştuk ya. Ya bugün AK Parti'nin genelde aldığı oy neyse 3 aşağı 5 yukarı bu seçmen kitlesinden alacağı oy da odur. CHP'nin de alacağı oy odur.
Aşağı yukarı.
HDP'nin de MHP'nin de alacağı
6.
Yok öyle
oy odur.
Ya benim
büyük farklar yok, doğru.
Yani
dikkatimi bu siyasal İslamcı çekti 17.1.
Bana çok geldi mesela. Bana hakikaten, ben hatta bu 17'yi görünce gazetedeki arkadaşlara rica ettim. Kadir Has Üniversitesi'ndeki Mustafa Aydın Hoca ile konuşun. Acaba ben mi rakamı yanlış aldım diye. Konuşuldu kendisiyle. Hayır, rakam doğru. Biz bunu bulduk araştırmamıza dedi. Yani ben anlamadım açıkçası.
İzah edebilir miyim İsmail Bey'e?
Ben de anlamadım hakikaten yani.
Şöyle, sebebi şu. Şöyle. 10-11 çıkar, 12 çıkar. Bende de gözükmüştü. Fakat Kadir Has demese Hakan Bey, yani ben ankette hata var diyebilirdim ama mesela benim bu tip gençler arasındaki benim dağılımım birkaç ay önceki olabilir.
Kadir Has bu işi ciddi yapar. Yani genelde çok tarafsız çalışırlar. Hani şu
Hayır, ben
Şeydir.
tarafı bu tarafı tutarım diye
üniversitenin yaptığı bu
Yani
çalışmaz.
araştırmayı tartışmıyorum.
gerçekten itibarlı.
Yok. Sadece oradan çıkan, hayır ben onu tartışmıyorum. Orada bir sıkıntı yok yani, koskoca üniversite bir araştırma yapmış. Ben sadece çıkan sonucun ilginçliğine dikkat çekiyorum.
Ha.
O başka bir şey.
İlginç, evet. Ben de
Yani onu
Aslında
ilginç buldum diyorum.
söylüyorum.
hiç ilginç değil. Yani şimdi Türkiye'de
Neyi tanımlıyor siyasal İslamcı olarak?
Ne
Onu da bilmiyorum.
ya şimdi şöyle, bu bir tepki aslında.
siyasal İslamcı ne?
Şimdi sabah akşam Türkiye'de bazı yayın kuruluşları, gazeteciler, kendilerine aydın diyen insanlar belli bir sosyolojiyi din üzerinden aşağılamaya çalıştıkları için, onlara hakaret ettikleri için ve küçümsedikleri için o taban büyüyor.
Yani protest bir tutum. Protest yine.
Farkında değiller. Yani Ayşenur Arslanlar'ın falan bu işte emeği çok. Ta o göbeğini kaşıyan adamdan bidon kafalıya kadar bu jargonu geliştiren arkadaşların bu işte payı büyük.
Zaten eğer AK Parti böyle kazanacaksa, Erdoğan falan hani güçlü bir şekilde kazanacaksa Ayşenur Hanım'ın bunda çok payı olacak. Seçimden sonra Ayşenur Arslan'a Erdoğan bir çiçek göndersin bence <laughs> eğer kazanırsa.
Ya Ahmet Bey, bakın parlamentoda ezan sesinden irite olduğunu söyleyen milletvekili var şimdi bunlar.
Ne var?
Yani ezan sesinden irite olduklarını söyleyenler var. Başka şeyler var.
Bir kısa ara,
Şimdi dolayısıyla bu rakamlar bence çok gerçekçi rakamlar.
kısa bir ara verelim. Ondan sonra biraz iki şey konuşacağız. Vakit dar. Bu Ecevit, Erbakan, Özal yaşasaydı meselesi. Bir de TOG, SİHA, Füze, Kızıl Elma, TCG, Anadolu meselesi.
Hepsini konuşamayız. <laughs> Hepsini konuşamayız. <laughs> O hep böyle paket yapıyor, yok.
Peki birini seçeceğiz kısa bir aradan sonra.